Evet, selam arkadaşlar. Bugün Smart'ın N E S çakma N E S kon-, e, konsolunu inceleyeceğiz. Ee, ben normalde her sene çıkan bir cihaz bu. Farklı, e, markalar adında. İşte Polo Smart, Cart Smart, Curt Smart bilmiyorum artık. Ama bu seferliğine şans vermek istedim çünkü beni biliyorsunuz. Bakalım yanında, e, şey geliyor böyle bir. Bunun ismi neydi ya? Component mıydı? A V'ydi sanırsam. Güzel. Ee, bir tane eski U S B girişlerinden. Mini U S B. Oo, bak bir şey söyleyeyim mi? Paket harika yapmışlar ha. Evet, N E S kolunun çakması ama gerçekten yüksek kalitede bir çakma. Hani nasıl söyleyeyim? Şu butonlar olmasa ben neredeyse aynısı diyebilirdim. Bir de birkaç yazı haricinde. Bayağı sağlam bir şeye benziyor. Şimdilik nasıl söyleyeyim? Orijinal N E S'e benzemiyor o kadar ama tuşları hissiyatı iyi. Tabii ki oynanışı denedikten sonra konuşacağız. Gelelim çakma N E S klasik klonumuza. Cihaz bu şekilde. Reset ve power tuşları, e, yaylı. Bence iyi. Bu kısım açılmıyor. Açılsaydı zaten bu seviyede bu fiyatta olmazdı. İçinde güya havalandırma var ama havalandırmaya ihtiyacı olan bir konsol değil açıkçası. Bunun içinde bir tane P C B var. Başka bir şey yok. O da oyunları bulunduran ve, e, şey RAM ve oyun kartı. Anakart. E, neyse. Kısacası cihaz paket açılımı bu şekilde oluyor. Evet, cihazı taktım. Bu şekilde. Joystick'imle birlikte. Menüde kontrollerden bahsediyor. Robocop diyor. Ninja Turtles, Double Dragon, Adventure Island bir ve iki, Kickmaster, Mortal Kombat, buna bir ara bakacağım. Mario on, on iki, on dört, Snow Bros, Tank var yine. Yani N E S'te bulunan, eee, genel isimlerden bahsediyor genel olarak oyun içeriğinden konuşacak olursak. Eee, ben tabii ki şu an sadece ilgimi çeken Mortal Kombat'a bakmak istiyorum ilk olarak. Evet, iki kişilik olduğu için diğer kolu takıp oynamamız için ilerlememiz gerekiyor. Yok. Aa, ben bunu oynamıştım bir ara. Evet, rezil bir, eee, port bu arada. Orijinal şey değil yani. Lisanslı bir oyun değil. Ee, benim için önemli olan birkaç oyun vardı. Ninja Gaiden'lar var. Güzel. Mario var. En basitinden Mario var. Renk paleti istediğim kadar iyi değil. Grafik kalitesi de component, e, kompozit kablo olmasına rağmen yine de yeterli değil gibime geldi benim. Ama joystick kalitesi benim için çok iyi. E, benim düşünceme göre.
Evet, sonuç olarak e, son söyleyeceklerim. Bence cihaz alınabilir. E, güzel bir görüntüsü var. N E S Klasiğe gerçekten e, benzetmişler. Kasası olsun, kendisi olsun, e, ufak detaylar hariç. Ayrıca e, eski pinli, yedi pinli oldu, yedi pinli sanırsam. Kolları bence tuşları dahil kendisi e, diğer markalara göre, bu klonun diğer markalarına göre biraz, biraz daha kaliteli duruyor. Ee, içindeki oyunlardan bahsedelim. İçindeki oyunları zaten anlattım. Yeterince geniş bir kütüphanesi var. Ha, eksikleri var mı? Var. Ancak uzun bir e, oynama süresi sağlayacağını düşünüyorum içindeki oyunların. İçine oyun yüklenmiyor, onu da artık dememe gerek yok ama bu şekilde bir cihaz. Ee, umarım bilgilendirici olmuştur. Görüşlerimi yeterince anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.